Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi çalıştırıyorum part 2. Evet, kendimi çalıştırıyorum yine. Direkt ben antrenman yapmayacağım. Direkt ben top atacağım kendimi. Çünkü ben biraz antrenman yaptım. Isınmam lazım. Isınırım. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk başta uçmaya bas. Gerek yok. Ya arkadaşlar, şu eldiveni mi giyesem? Kare eldiveni ama ben şey eldiveni diyorum biraz. Bu kale. Çünkü ben kaleye geçtiğimde eldivenim olmadığında bunu kullanıyorum. Yani bunu giyiyorum. Bunda turnuvalar çıkmış bir insanım. Gerçekten bunlarla turnuvaya çıktım maçta. Okulda. Kaledeydim bir de. O büyük top. Kayıyor. Evet. Büyük top değil ya. Elimde tutamıyorum. Çıplak daha iyi. Ha, başlıyoruz. Şimdi havalara geçeceğim. Hani kaleciler böyle atlar da böyle yapar ya. Hani böyle arkadaşlar kaleciler atlar yapar ya, onu yapacağım. Bakalım 90 uçacağım. Uçamadım. Masamdaki. Ya. Bak başlayacağım. Sıkıldım. Gol tuttum. Kale benim.
Gidiyorum. Bura. Şura. Şöyle yaptım arkadaşlar. Buradan şurada yamuk olmuş. Hemen alayım geliyorum.
İnternet yavaşlattılar ya.
Niye?
Çok yavaşlattı.
Burayı.
Dışarıda şey dışarıda.
Dimdik oldu. Şimdi hemen uçmaya geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, gerçek uçmalar şimdi başlıyor. Hemen gelelim. Boşuna kale kurmadık yani. Ya şöyle üzerine giyeyim yani. Bunlarla da fırtınaya maç yapıyorum yani. Karanfil kokuyor, cigaram cigaram. Hadi geçelim. Hayır. Gol değil. Tuttum hala çizgide. Hadi biz. İyi çok. Tamam, şımarmayalım. Bakın bakın, gerçek uçum. Şimdi başlıyor oğlum. Çok komik. Yes! Ha! Size daha iyi göstereyim. Böyle daha iyi görürsünüz. Fil koku. Karanfil kokuyor cigara.
Mert Günok. Mert. Fener'i 1-0 yendik ha. Evet arkadaşlar. Böyle daha görürsünüz. Kale kale. Daha iyi göreceğimiz. Evet arkadaşlar. Şimdi uçmaları görüyorsunuz. Ben böyle daha iyi olur. Sabitledim bir şekilde. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bir de like'la abone hiç görünmüyor. Görüntü de çok az. Biraz like'la görüntü atabilirsiniz. Bir de yüzümü göstermediğim videolarda mikrofonum olmadığından dolayı ses çıkartamadım. O yüzden sessiz oluyor ama siz anlamışsınızdır zaten. Brawl Stars kasarız arada sırada. Zaten yorumları full açık bırakıyorum artık. Yorumlardan yazın ID'nizi, ben isteği atarım. 25.000 kupayım, öbür hesap 4600. O hesabı da geçiş yapacağız. Hadi uçmaya geçelim. Evet. Hayır. Ben nasıl tutunayım yani. Artık Mert Günok pozisyonu açıldı. Mert! Mert! Mert Günok boşuna demişler okuyun bana. Mert! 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 İkinci pozisyon. Mert. Direkt. Mert. Biraz başladı hocam. Biraz çalayım yani. Ben arada forest defans oluyorum. Arkadaşlar bizim Şubat'ta turnuvalar başlıyor. Maskem düştü kitabını bilenler vardır. Gece Ufuk. Hemen sınavım var Şubat'ta. Şubat'ın 5'inde. Öf, çok sınav var Şubat'ta. Bir de tekvando maçım var. O bu ara, bu ay. Arkadaşlar tekvandoda videolarda gelebilir. Gelir gelir hatta. Hadi uçmaya geçelim. Evet. Siz
Hadi artık tablet telefonu. Evet.
Evet arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireyim. Son uçuşlar. Hemen bir sektirme bir iki. Ya bu küçük olduğundan dolayı ben bunu büyüteceğim. Hemen bıçakladım. Şöyle yapamadım.
Ben şu raporunu senin çantana koyuyorum, kendi raporunu, tamam mı?
Böyle patlatamadım.
İstemez böyle de. Benim umurumda olmaz.
Bir.
Hadi Eymen.
Maksimum 10 dakika.
Tamam baba.
Ha?
10 dakika veriyorum maksimum.
Bak 10 dakika.